Seni en çok sevdiğin insanlar yordu. Kalbini göremediler hiç. Ya zamanları yoktu ya da seni anlamaya ihtiyaçları olduğunda dinleyecek kadar vakitleri yoktu. Renklerin soluşu gibi ince bir boşlukta asılı bıraktılar seni. Ağladığını, güldüğünü yaşadın mı? Öldün mü? Sesini duymadılar hiç. Kibir, çürümüş bir cesetten daha kötü kokar. Ve bedeninden önce insanların ruhları çürür. Onlar kendilerinden bir başkasına hak vermezler. Sustuklarında ise duydukları sadece kendi sessizlikleridir onların. Mutluluğunu ve neşeni talihsizliğe yoran, hafif bir tebessümüne bile katlanamayanlar, yapay örneklerini her zamanki gibi çoğaltarak kıyasıya kıyasladılar seni. Zamansız bir ormanın zehirli sarmaşıkları gibi. Belki seninle hiçbir sorunları yoktu ama yine de üzdüler, kırdılar seni. Onlara benzemeye çalışsaydın, uyabilseydin onlara, seni anlamaları daha kolay olurdu. Hiç gitmeyeceğini sananlarla, seni sana değersiz hissettirenlerle mesafen, zihin kopuşu ve ardından kalben uzaklık ve son olarak ruhsal bir karanlıkta duyguların, hislerin peşi sıra bir bir terk etti. Gözden düşmek, büyük bir yükseklik. Keşke göze aldığı kadar herkes gönlüne de sığdırabilselerdi seni. Seni neyin duraksattığını anladığında bir kere bile üzülecek ne gözünde ne kalbinde, ne değerinde ne değdiğine, ne geçtiğine zamanı. Halinde yoktu hiçbir şeye. Ama hepsi geçti. Bitti. Böyle daha iyisin bence. Sessizce gitsen de. Madem duymadılar seni, madem dostun veya düşmanın olamadılar, sen de onlara daha fazla kızma. Bir zamanlar çok sevmiş olabilirler. Ama öyle kalamamış oldukları için de onlara üzülme. Onlar muhakkak üzecek bir başkalarını bulurlar. Bulamazlarsa eğer, hayat onlara dersini vermiş olacaktır. Anılarını, hatıralarını al ve git sen de. Sahip çık hayatına. Üzülme.